Merhaba Emel.
Merhaba Zeki.
Bezgin Bekir diye bir şey mi vardı çocukların ilkokul 1'de böyle?
Ben.
Bezgin Bekir'in kadın hali. <laughs> Bekiriye.
Bezgin Emel.
<laughs> Bezgin Emel.
Bek Bezgin Emel. Vallahi bilmiyorum.
Nasılsın?
Çok yorgunum. Bugün hastaneden çıktık babamla birlikte.
Hı hı.
3 gündür oradayım.
Geçmiş olsun.
Ha, biliyorsun, daha doğrusu dinleyicilerimiz de biliyordur herhalde, bahsetmişimdir. O kadar yorgunum ki hatırlamıyorum. Hani babam bir yılbaşından 4 gün önce düştü ve burnunu kırdı.
Sanırım bahsetmiştin.
Evet, onun için bir uğraşmıştık. Geçen bugün ayın kaçı? 7'si, ayın 3'ü gecesi babam dedi ki, ben babamda kalıyorum. Bizim yardımcıyı gönderdik.
Hı hı.
Kızım dedi, kalbim çok sıkışıyor. Akşam böyle saat 9 gibi falan.
Hı
Hemen işte tansiyonuna falan baktım. Tansiyonu olmuş 19'a 10. Kalp atışı olmuş 90'a yakın. Normalde 70 küsür olması gerekiyor. Dinlenik hani yaşına göre.
hı. Hı.
72 falan olması gerekiyor. 90'a yakın. Hemen işte tanıdığımızı aradım. Adamcağız sağ olsun, kardiyolog zaten. Hatta buradan da kendisini dinliyor da bizi ara ara. Çağdaş Özdöl, profesör doktor, kardiyolog.
Hı. Merhaba hocam.
Selam söylüyorum. Hatta karısını, eşini şey yapmıştık. Doktor Sevil Özdöl, bu şey cilt bakım şey dermatolog.
Aa evet evet.
Heh.
Instagram'da da görüyorum arabada.
Evet, evet. Onun hanımı, aynı apartmanda oturuyoruz.
Tamam.
Dedi ki hemen dedi, bu bizi zorlayacak gibi görünüyor. Dil altı falan verdim. Tansiyonunu düşürdüm falan. Taksiyle gidebilecekseniz gidin yoğun bakıma. Ay çarşamba gecesi apar topar bir yoğun bakıma gidişim var. Ayağımda terlikler, altımda eşofman böyle. Yani ne toplayacağımı ne götüreceğimi de bilmiyorum. Aslında ben bundan sonra hep gerçekten deprem çantasının yanına bir de babam için bir hani hastanede kalma yoğun bakım çantası.
Değil mi? Yoğun bakım çantası.
Neyse gittik falan, yoğun bakımdan çıktı. Ertesi gün Perşembe günü dediler ki işte kalp ultrasonu falan çektiler. Dedi ki Ahmet amcacığım anjiyo olacaksın. Dün itibariyle kalbine dördüncü stent takıldı.
Hadi bakalım.
Bugün hastaneden çıktık. Çok şükür durumu iyi ama ben bittim. Bittim yani.
Geçmiş olsun. Gerçekten zor.
Yeni yıla çok yoğun ve hareketli başladık. Evet.
Bunu mu istemiştin ki?
Sanki ben böyle bir şey diledim. <laughs> Tamam, konuşuruz. Sen nasılsın?
Ben de sakin bir hafta geçirdim. Ankara'daydım.
Hı,
Bugün cumartesi akşamı kaydediyoruz bu bölümü.
evet.
Bugün İstanbul'a geldim.
Hı hı.
Öğleden sonra. Yarın danışmanlık verdiğimiz bir şirketin bir kahvaltısı varmış, yıllık geleneksel.
Hı.
Bizi de çağırdılar. Oraya kahvaltıya gideceğiz. Yani beleş olunca biliyorsun nerede beleş, oraya yerleş.
Ay, orada yerleş.
Hı hı.
<laughs> İyi iyi, hadi bakalım.
Hani şey denir ya, Nedir o tutumlu bölgeler ya da kişiler için, hani Yahudiler için söylenir diyelim ki işte piknik yapılmış, herkes bir şey getirmiş, Yahudi de kardeşini getirmiş. Ben de Refika'ya dedim gel kahvaltı var beleş gidelim diye.
<laughs> Geldi mi?
<laughs> Gelmedi.
<laughs> Çünkü neden o bir Müslüman diyormuşum.
<laughs> Çünkü o prensipli <laughs> benim gibi.
<laughs>
<laughs> Nerede beleş oraya yerleşti. Ben de genelde şey esprisi yaparım diyelim ki yarın da belki numaranı yaparım o soğuk esprimi. Ya bu beni davet ettiğiniz günden bu yana bir şey yemiyorum, çok açım. <laughs> 3 gündür bir şey yemiyorum sırf burada çok yemek için diye.
Çok <laughs> ceplerine de doldur.
Değil mi? <laughs>
Ay.
Öyle bir şey. Benim de biraz sakin geçti.
Hı.
Ama bu hafta yoğun olacak İstanbul'da.
İyi hadi bakalım, hadi bakalım.
Dedin ki başlangıçta biraz sohbet ederken kullandığımız kelimelere dikkat edelim. Yok, neyi dilediğimize dikkat edelim de demişti.
Dilediğimiz dileklere dikkat edelim. Nasıl dilediğimize dikkat edelim.
Hmm, hmm.
Şimdi
Nereden bu şeye vardın kanaate?
şuradan vardım bu kanaate. Tabii biraz hani düşünme vakti.
Dilek iyi kızdır yani. Ha pardon, hangi dilekten bahsediyorsun?
Hadi bir dilek tut, tuttum. Bırak şimdi falan diyeceğim.
Tuttum. <laughs> Bırak şimdi onu.
Şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi Selin bayağıdır bana hep şey diyor, tamam mı? Bu aralar biraz ona sardırdım galiba çocuğumdan da özür diliyorum buradan.
Ya rahat bırak çocuğu ya.
Ya evet. İşte böyle plan, program, işte şunu yap, bunu yap. Şimdi okulda tatile girdi. Ha işte şunu yapalım, ben işte evdeyken şunu yap bilmem ne falan böyle hep uzun yani 1,5-2 aydır falan özellikle şey diyor bana.
Kabus.
Of anne ya bir tek başıma yaşayabilsem bir gitsen evden falan gibi şeyler söylüyordu, tamam mı?
Hmm.
Sonra ne oldu?
Şey dileği bu.
Ha dileği buydu çocuğumun. Ben tabii ki bu 10 gündür dediğim gibi işte babamın burnunu kırmasıyla, hastanede anjiyo sebebiyle kalmamızla, bakıcıyı göndermemizle ben bir 10 gündür kendi evime uğrayamıyorum gibi bir şey. Tamam mı?
Hı hı.
<laughs> Bugün aklıma hani birden o geldi. Bir de ben şunu hep dilemiştim yeni yıla girerken içimden. Ya çok yoğun olayım hani böyle çok atıl kalmayayım, daha da yoğunlaşayım. Hani zaten yoğunum ama daha da böyle bir üretkenlik, hani yoğunluk, üretkenlik diye geçmedi şimdi şey olmasın. Hep böyle çok yoğun olayım yeni yılda demiştim. Keşke deseydim ki hani iş açısından, kazanç açısından, proje açısından.
Ha.
Ama eksik dilemişim.
<laughs> Şey, detaylandırmak lazım değil mi?
Tabii ki detaylandırmak lazım. Arkadaşım yani gerçekten kendimde değilim. <laughs> O kadar şeyim ki Selin'e de dedim bunu. Kızım bak dedim, çekim yasası diye bir şey var. Hani ne düşünürsen o olur. Ne istersen o olur. Hani var çok manifest Et mani Türkçesini bilemiyorum ama Türkçesi ne düşünsen o olur diyeyim.
Hı hı
Tek bir kelimesi yok.
Hı hı.
Oradan geldi aklıma. Hay demez olaydım ya da şey aralara detayları yerleştirseydim.
Hı.
Benim gibi detaycı bir insan düşün detay vermedik yani.
Hı. Genelleme yapınca sen yoğunluk mu istiyorsun? Tabii tabii.
Al sana, al sana yoğunluk işte çekim yasası.
Hmm.
O geldi aklıma. Sen hani var mı diye böyle hiç dilediğin bir şey böyle eksik oldu aklına?
Ya zaman zaman konuşuruz yani kelime tohumdur diye.
Hı hı.
Geçen bir cümle daha okudum. Çok paralel başka bir şekilde ifade ediyor. Söz vücut bulur.
Hmm, doğru. Vay güzelmiş.
Hani vücut bulması böyle ete kemiğe bürünmesi, gerçekleşmesi hani gibisinden.
Hı hı.
Dolayısıyla da işte Selin'in sözü vücut bulmuş. Senin yoğunluk talebin vücut bulmuş.
Evet. Yani
O sebeple sanırım gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor buna.
hı hı.
<laughs> Hani ne diyeyim, detaylandırmak deyince şöyle bir şey aklıma geldi. Askerliği Mardin'de yapmıştım ben.
Evet.
Sene fi tarihi tabii bilmem kaç.
Fi tarihinde milattan önce.
Fi tarihi.
Hı hı.
O civarda böyle henüz mağma yeni soğumuş. <laughs> Yer kabuğu yeni soğumuş böyle şeyler şekilleniyor.
Mamutların nesli tükenmeye başlamış ha.
Evet. <laughs> Mamutların helvasını yerken <laughs> orada da mecburi hizmet için gelen bir doktor vardı. İşte Mardin Devlet Hastanesi'nde. Biz de zaman zaman bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz. Çok böyle ne denir nüktedan bir çocuk.
Hı hı.
O sohbet falan. Bunlar ikizlermiş. İkisi de tıp fakültesini kazanmış.
Oh.
Diğeri daha böyle bir içe kapanık ve daha mütevazı bir çocuk ikisi.
Hı hı.
Bu tam hani tırnak içinde fırlama.
Fırlama. Hı hı.
Bir tane de babaanneleri var. Hemen gidip babaannenin elini öpmeler, daha çok harçlık almaya çalışmalar, işte beni daha çok seviyorsun değil mi falan deyip yalakalanmalar falan böyle anlatıyordu. <laughs> Şimdi tıp fakültesini bitirdikten sonra mecbur hizmet için kura çekilecek. Bunlar İzmir'de oturuyorlarmış. Turgay mıydı adı, öyle bir şeydi. Buradan el sallıyorum ona tabii <laughs> kaç yıl <laughs> şimdi o oldu. Ankara'ya geliyorlar, kura çekiyorlar. Kardeşi bir çekiyor işte Bergama diyelim ki, yani İzmir'e <laughs> 100 kilometre mesafe.
Hı hı. Deniz kenarı.
Bu bir çekiyor Mardin.
Oh.
O zaman koşullarda telefon ediyorlar babaanneye. Ötekinin adı ne olsun? Tuğrul olsun.
Hı.
İşte Tuğrul Bergama'yı kazandı. İşte Turgay da Mardin çekti.
Hı.
Bergama'yı çekti, o da Mardin çekti. Babaanne de yanlış anlamış. Bunu da seviyor hakikaten, kendini sevdirdiği için.
Hı hı.
Tersini anlamış.
Hı.
Hani Turgay şeyi çekti. O sevdiği torun Bergama çekti.
Bergama'yı çekti.
Ötekisi Allah'ım dualarım kabul oldu Allah'ım falan diyormuş böyle.
Hii.
Tamam mı şimdi? Öteki de Mardin diyorlarmış. Geçer geçer Mardin geçer geçer diyormuş şimdi <laughs> diğer şeyde. Sonradan bir öğrenmiş ki tam tersi, tamam mı? Şimdi <laughs> Allah'ım yanlış oldu, Allah'ım yanlış oldu diyor. <laughs> Sanki dua kesin kabul olacak hani. Ve şuradan hatırladım sen söyleyince. Diyormuş ki kadın da o kadar saf bir kadın ki veya saf hani kötü anlamda değil böyle hani kalbi temiz bir kadın ki haritaya bakarak söylemiş böyle.
<laughs>
Dua etmiş, Türkiye haritası asılı duvarda.
Hı.
Şöyle Ankara'dan batısı gibi elini şöyle hani yukarıdan aşağı <laughs> kuzeyden güneye şöyle bir yarıdan bölmüş bu taraflar çıksın gibisinden şey diyormuş. Acaba dua ederken elim böyle kaydı mı ki doğu tarafına? <laughs>
Canım ya.
Canım ya hakikaten çok tonton. <laughs> O yüzden de evet duaya da dikkat etmek, dileğe de dikkat etmek.
Ya. Ya evet.
Bu aynı zamanda sanırım birini eleştirirken de dikkat etmek değil mi?
Tabii ki bu biraz da şey aslında bu ikisi farklı konu olmakla beraber dediğin gibi hani genelde eleştirdiğimiz şeyler kendi başımıza geliyor ya. Mesela ay şunun çocuğuna bak işte hiç laf dinlemiyor, ders çalışmıyor, ne biçim yetiştirmiş falan.
Evet.
İster istemez bunu zaman zaman düşünebiliyoruz hani ve çocuk şimdi aklıma gelen ilk şey örnek.
Hı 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 hı.
Bir süre sonra bizim başımıza gelebiliyor veya işte birinin çalışmasıyla ilgili bir şey düşünmemiz. İnsanız ne kadar da çok hani düşünmeyelim, yapmayalım, negatife olumsuza odaklanmayalım falan diyoruz ama insanoğlu yani çekiyor. Yani gerçekten çekim yasasına ben inanıyorum. Hele hele bu aralar.
Hı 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 hı.
E, eleştirirken de tabii ki eleştirmesek çok iyi olur. Hani bir bildiği vardır <laughs> Yaradan'ın. Ne bileyim. Evet, onun tercihi.
Küçümsemesek hani onun tercihidir. Eminim o da elinden geleni yapıyordur ama işte ancak bu kadar oluyordur gibisinden söylemek.
Tabii. Evet.
Çünkü şey denir hani o eleştirdiğin şeyi yaşamadan ölmezsin.
Doğrusu onun sınavını vermeden ölmüyorsun.
Sınavını vermeden ölmezsin denir.
Hem söylediklerinin hem de yaşattıklarının başkasına sınavını vermeden ölmüyorsun.
Ha.
Ben onu da çok gözlemliyorum bu aralar.
Oo, ben şimdi seninle çok dalga geçiyorum. Bunlar hep karşıma mı çıkacak?
Bilemiyorum. <laughs> Yok bu da biz ama sen şöyle hani benim rızamı alarak dalga geçiyorsun.
Eyvah eyvah eyvah. Ha, tamam
Yani almasan da ben veriyorum zaten. Sen sıkıntı yok sende. Hani kötü <laughs> rahatladın mı biraz?
tamam. <laughs> Hafif tırsmıştım, şimdi biraz <laughs> toparladım.
Rahatladın. Ya bir de aklıma şimdi konuşurken bu konuyu şey geldi. Şimdi annem rahmetli canım her zaman şey derdi.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemizin sevdiklerine seninkilere de. Kızım derdi o kadar rahat bir hayatın olsun ki derdi. Hizmetçilerin olsun, bir elin sıcak sudan soğuk suya batırılmasın, hiç ev işi yapmayın. Hep böyle dua ederdi tamam mı?
Hmm,
Evet. Ve ben hakikaten evlendikten, özellikle Selin olduktan sonra hakikaten de öyle bir hayatım oldu. Hep yatılı bakıcım oldu, hizmetçim oldu, hani yardımcım oldu. Hiç yorulmadım diyebilirim evde hani.
hmm,
Ama annem onu söylerken keşke bu artı mutlu bir hayatın olsun deseydi.
hmm,
Yani bu da bir eksik dua. Hani evet her şeyim vardı, istediğimi aldım, lüks bir hayatım vardı.
hmm.
Çok şükür gene diyebiliriz. Ama işte hani mutluluk.
Bir yere olurken öbür yere olmayabiliyor.
Evet, evet. O yüzden bir şey isterken detaylı isteyelim. Bir de bu aralar şey var mesela geçenlerde bayağı oluyor birileriyle konuşuyorum. Ne dedi? Ay dedi mesela dedi düşünsene dedi ben hastalanmışım dedi. Sonra durdu. Ay iptal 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 iptal. Bir de o şey var biliyor musun? <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Ben bunu çok duydum ama ondan sonra tabii seçici, algıda seçicilik oluyor yani dinlemede. Birçok insandan böyle bir şey söylüyor. Ay iptal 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 deyince iptal oluyormuş. <laughs> Tamam mı? Olumsuz bir şey söyleyince öyle diyeceğiz. İptal iptal.
Artık bir kere gönder tuşuna bastın, yapacak bir şey yok.
Olmaz artık o gitti yani evrene yayıldı yani <laughs> iptal.
Gerçi WhatsApp bile onu getirdi ya, sildiğini bir 5 saniye mi ne tutuyor.
Tutuyor geri git.
Geri geri al diye onu yeni koydu. Demek ki o da <laughs> çekim yasasından <laughs> istifadeyle iptal tuşunu oraya yerleştirdi.
Aynen.
Ya bu da korkutur mu bizi peki? Yani her kelimeyi söylerken eyvah şimdi biriyle dalga mı geçiyorum? Eyvah mesajım yanlış mı gidiyor? Bu da benim karşıma hiç böyle rahat rahat şöyle bir gerine gerine bir çakamayacak mıyız yani? Nedir mesela?
Bilmem. Ya ben seviyorum çünkü ben hani yüzüne yüzüne insanların dalga geçmiyorum. Senin bana yaptığın gibi Zeki diyormuşum. <laughs>
Aa, daha 10 fırın ekmek yemen lazım o aşamaya <laughs> gelebilmen için.
Ya ama şey yapabiliyorum hani mesela televizyon izlerken falan böyle Selin'le böyle bir şey gördüğümüz zaman falan hani dalga geçiyorum. Ama hani onu eğlenmek adına yapıyorum.
Hmm,
Gerçekten kötü niyetli değil. Hani veya ilgimi çekiyor, komiğime gidiyor.
hmm.
Sanki böyle hani karşı tarafın yüzüne veya böyle bilinçli onu aşağılamak için yapmadığımız zaman bir sıkıntı olmaz diye düşündüm şimdi, bilmiyorum.
Ya büyük ihtimal hani eylemler niyetlere göre sonuçta.
Hı hı.
Niyetin gerçekten onu gömmek, gerçekten aşağılamak, hani hatta belki de değiştiremeyeceği bir konu üzerine ne denir yumuşak karnı üzerine gitmek, başkaları için de arasında bozmak falan değilse,
Hı hı. Hı hı. Değil. Evet. Evet. Hı hı.
değilse sanırım hani o eylemi iyi ya da kötü yapan niyet.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ne niyetle söylediğin önemli. Ama yine de söylerken de bir detaylara dikkat edelim bence. <laughs> Boşlukları çok fazla boşluk bırakmayalım. Ne istiyorsak onu söyleyelim. Yani bu enteresan bir şey aslında. Bu çekim yasasını biraz incelemek mi lazım? Üstünde düşünmek mi lazım? Daha mı çok araştırmamız gerekir? Bilemedim. Peki hiç aklına geliyor mu senin böyle hani bir şeyi dilemiştim ama şöyle oldu, eksik dilemişim veya tam dilemişim şu oldu falan. Öyle hiç bir örneğin var mı aklına gelen şimdi?
Ya ben mutlaka, kesinlikle, asla falan gibi böyle çok
Keskin.
keskin, ha, tam rigid'in karşılığını <laughs> arıyordum.
Heh.
Keskin kelimeler kullanmamayı öğrendim.
Hı hı.
Biraz yaşla ve tecrübeyle de olgunlukla da belki de büyük ihtimal.
Tabii ki.
Gençken daha <laughs> mesela işte ben takımın hep kalecisi olmuşumdur böyle hani futbol oynayamam.
Tabii ki.
E, ama kaleciliğim iyiydi.
Hı hı.
Belki de orada dura dura <laughs> iyileşti bilmiyorum.
Hı hı. Olabilir.
Her zaman olduğu gibi hani ya işte sokakta oynarken eşofmanını yırtıyorsun bilmem ne zaten hani iki taş koyuyorsun o futbol sahan boş bir arsa orada.
Evet.
Tabii evden kızarlar da haliyle hani çok oynama dikkat et oynama falan gibisinden. Ben de o zaman işte çok iyi bir kaleci olacağım göstereceğim <laughs> herkese falan gibisinden böyle bir kendi kendime sözler vermiştim. Zaman içerisinde biraz hani sebebe sarılmak denir. Elinden gelenin en iyisini yapmak ve sonrasını da bırakmayı öğrendim.
Hayırlısı olsun gibi mi?
Evet, evet hayırlısı olsun. Çünkü şununla çok karşılaştım. Somut bir örnek şu an aklıma gelmiyor.
Hı hı.
Bir şey istedim istedim olmadı. Sonra iyi ki olmamış diye çıktı karşıma.
Hı hı.
Yani olsaydı kötü olacaktı.
Değil mi? Bazen hani gerçi evet bu hayır mı şer mi diye bir bölüm çekmiştik.
Hı hı.
Orada da bundan bahsetmiştik.
Hı hı. Evet.
Bazen çok istediğimiz şey hakikaten bizim için kötü bir şey olabiliyor.
Evet.
Ona şey dikkat etmek gerekir diye düşündüm şu anda. Kelimelerimi toparlayamadım. Öyle yorgunum ki çok özür <laughs> diliyorum. Saçmalayabilirim yani.
<laughs> Hiç önemli değil.
Ee,
Ben daha önce bahsettim hatırlamıyorum. Şaki ya da Şaki. Şaki ne demek?
Şaki.
A'yı uzatmadan ve i yerine I kullansak şakı, onu biliyorum da. Şaki'yi bilmiyorum.
<laughs> Şaki yol kesen. Eşkıyanın kökünü oradan geliyor.
Eşkıya.
Eşkıya, şaki.
Ha, Şaki.
Yol kesen.
Aa, bilmiyordum. Peki.
Kadının birisi Şaki'yi duymuş ve iyi bir şey diye zannederek böyle yıllarca Allah'ım beni Şaki yap diye dua etmiş. <laughs> Ne diye düşündüyse. Hani <laughs> birisi söylemişti hani iyi ki kabul olmamış.
Değil mi?
<laughs> Eşkıya olacaktı.
Eşkıya. Valla evet, ne dilediğimize, ne için dua ettiğimize şey yapalım. Yani en başta şu son 3-4 yıldır benim en büyük duam Allah'ım akıl sağlığı ver, zihin. Ondan sonra fiziksel sağlık, ondan sonra ruh sağlığı ya da sıralaması bazen değişebiliyor.
Hı hı, hı hı,
Ama en önce akıl sağlığı diyorum.
hı hı.
Hani bunu tabii annemden çok etkilendiğim için söylüyorum.
Doğru.
Hani ne dilediğimize gerçekten dikkat edelim. İlla ki bugün olmasa ileriki bir zamanda olabiliyor.
Evet.
Gerçi benim bu hani o kadar beni yoğun yap ki çok yoğun olayım, sağa sola koşturayım falan. <laughs> Çok çok çabuk oldu yani <laughs> öyle söyleyeyim. Biraz hızlı gelişiverdi dileğim. Bir laf var ya, ne yiyorsak oyuz.
Hmm, öyle derler değil mi?
Değil mi? Öyle derler. Hadi ne yiyorsak.
Evet.
Mesela ben hani kırmızı et çok seviyorum. Hadi bu işte dana olsun, ben inek miyim?
Hı hı.
<laughs> İnek mi? <laughs> İnek mi oluyorum?
Bazen boş boş bakıyorsun, ondan olmasın sakın.
<laughs> Yani mesela o zaman hani ot yersen ot mu oluyorsun?
<laughs> Ot mu oluyorsun?
Ama doğrudur belki, o tam olarak hani o oluyorsun manasında değildir ama ne düşünüyorsak da o oluyoruz galiba. Veya oyuz. Ne söylüyorsak oyuz.
Ya o doğru hakikaten.
Bilemedim.
Bu hani pozitiflik için, negatiflik için de doğru.
Evet.
Umutlu olmak, karamsar olmak için de doğru. Hani düşünceler denir ya işte, ne denir?
Doğru doğru.
Duygular, düşünceleri, düşünceler, hareketleri vesaire, öyle bir sıralama var.
Hı hı.
Fakat kelime kelime önemli ya. Onu yine bahsetmişimdir. Ben onu kendimde de deniyorum ve faydasını görüyorum. Hani isim hafızam kötüdür, isim hafızam kötüdür. Hatta geçen ay koçluk yaptığım bir kişi hep böyle hafızam kötü, hani aklımda tutamam, not almam lazım. Aklımda tutamam, not almam. Birkaç kez söyledi bunu bir seans sırasında.
Hı hı.
Ben de en son dedim ki bak bir dakika, hani beyin pozitif, olumlu, olumsuzu algılamıyor. Sen hafızam kötüdür deyince bunu alıyor ve madem öyle siliyor hani. Dili değiştirmeye var mısın dedim.
Kendimden de örnek verdim işte isim hafızam kötü diye ilerledim. Sonradan niye kötü olsun? İsim hafızam iyi demeye başladım ve gerçekten iyi oldu. Hani danışmanlık yaptığım şirketlere diyelim ki 5 tane var şu an paralel.
Hı hı.
Her birisine girdiğimde kapıdan itibaren isimleri sayarak insanları selamlıyorum.
Evet.
Ona da dedim ki şöyle demeye var mısın? İsim hafızam iyi ama yine de not tutayım.
Aa, çok güzel.
Evet, onun da çok hoşuna gitti. Aa tamam dedi ya bak bunu uygularım dedi.
Hı hı.
İsim hafızam iyi. Şey yani şey hafızam iyi. Not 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 isim değil hafızam iyi ama yine de not tutayım.
Hı hı.
Böyle ilerle.
O onu şimdi <laughs> bir süre sonra şey diyormuş. Not tutmam iyi ama hafızam kötü falan diye böyle yanlış. <laughs> İyice berbat oluyor. Şey, karıştırıyormuş.
Şey bir şey tutacaktım ama neydi? <laughs>
<laughs> Onu bile hafızada tutamamış mesela.
Şey denir ya B12 mi ne bu hani hafızayı kuvvetlendirme için.
Evet, B12 vitamin eksik. Evet.
Ya bir ilaç alacaktım ama ne olduğunu hatırlayamadım gibi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Benim arkadaşım işte onun B12'si. Şimdi eğer çok düşmüşse B12'ni iğne veriyorlar.
Aa.
Ha çok düşük değilse işte belli bir miligramın üstündeyse kanda işte tam de, şeyini bilmiyorum. Hap veriyorlar, tamam mı?
Hı,
Bir arkadaşım da işte böyle hafızası işte ya hafızam kötüleşmeye başladı bilmem. Doktora gitti, hakikaten B12'si düşmüş ama iğnelik değil, haplık.
hı,
Sonra işte doktora bunu hap vermişti işte bir süre kullandı falan. Ondan sonra yani hap bir süre hani hap bir süredir hap kullanıyorum ya da işte doktor verdi falan dedi.
hı.
Aradan böyle bir zaman geçti. E, ne yaptın dedim hani şey gene diyor hafızam kötü. Peki dedim hani doktorun verdiği hapları düzenli alıyorsun değil mi dedim. Aa yo ben unuttum ki o hapları dedi yani. <laughs> Hani hani onun gibi bir şey.
Çok iyi ya. Fıkra gibi. Evet.
<laughs> Tam fıkra gibi. Sonra bu benim başıma geldi. Ben çok gülmüştüm. Benim B12 yerlerde oldu. Ben iğnelik oldum.
Aa, gerçekten.
Ve ben iğne vurulmayı vallahi 2 sene önce falan işte bu annem tam rahatsızlandığında unuttum.
Hmm.
Şimdi tekrardan bir baktım gene hakikaten kötü yerlerde.
Hmm. Hmm.
Tekrar başladım iğneye. Yani ona dalga geçtim. Oha falan dedim. Ne kadar ironik olmuş dedim. Şey dedim, saçma olmuş dedim. Unutmuşsun. Unutmaman gereken hapları falan. Ya benim başıma geldi.
Doktora gidiyor yani doktor bey işte unutkanlık var bende diyor. Ne zamandan beri diyor doktor.
Hı.
Ne zamandan beri diyor.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Balığı da geçmiş.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Doğru doğru. Dolayısıyla da dinlendirelim.
Oy.
Bak yeni bir yıla girdik. Güzel dillendirelim, olumlu dillendirelim.
Evet. Evet.
Bir şeyi isterken detaylandıralım. Biz bunu koçlukta yaparız ya böyle bir canlandırırız.
Evet.
Ortam nasıl? Nasıl bir ses var? Nasıl bir koku var? Renk ne?
Evet.
Kim var?
Re- evet.
Falan böyle bir orada olmasını hı hı, orada olmasını sağlamaya çalışırız.
Bir beyni bir programlıyoruz.
Benzer şey sen deyince hani bende de o anlamda ışıklar yandı.
Hı hı.
Evet, çok genelleme değil hani.
Hı hı.
Net.
Net.
Net ve detaylı. Ben mesela istiyorum ki Organik Beyinler Podcast Türkiye'nin ilk üçünde olsun istiyorum.
Hmm,
Podcastler arasında mesela.
evet.
Sürekli ödül törenlerinden, o törenden işte buraya konuk ol, şuraya konuk ol gibi istiyorum yani.
Kırmızı halılarda yürüyelim.
Evet, kırmızı halılarda Oscar törenlerine katılalım <laughs> falan diyor. Podcastlerin Oscar töreni var mı bilmiyorum ama mesela öyle bir şeyi biz başlatalım. Bir podcast töreni olsun mesela yılda bir mesela.
Tören olsun. Hmm, hmm, neden olmasın?
İstiyorum yani bunu al şimdi. Dur ben bunu şimdi iyice bir yatmadan önce bir detaylandırayım bir dakika bir kafamda.
Bir detaylandır. Bir detaylandır.
Tamam. Tamam.
Öyle genel genel cümlelerle olmaz bu işler.
İşte düşünsene sen böyle yok genel cümlelerle olmasın. Tamam işte senin arkandan melekler yürüsün falan sen böyle sahneye çıkarken.
Oo, ver coşkuyu.
Ha. Vereyim coşkuyu dur bakayım ben kendime. Neyse çok detaylandırma kendim yapayım detaylandırmayı akşam. <laughs> Gece yatmadan önce. Evet durum.
Üstünü de örtmeyi unutma yalnız.
<laughs> O rüya görünce değil miydi? <laughs> Ya işte durum böyle. Ay çok güzel oldu seninle tekrar sohbet etmek. Gerçekten çok seviyorum seninle konuşmayı. İyi ki varsın.
<laughs> Teşekkür ederim, sen de öyle.
Şu son gerçekten 3-4 gündür bayağı kötüydüm. Çok güzel oldu. Her şekilde sevgili dinleyenlerimiz, sevgili dostlar işte çekebiliyoruz <laughs> her koşulda. Evet.
Fark etmez, bu bir sorumluluk duygumuz. Teşekkür ediyorum. Sen aşıladın bunu.
Estağfurullah ne demek? Ne demek?
Dolayısıyla da gerçekten
Ben seninle daha çok sohbet edebilmek adına bu podcast'ı aslında uydurmuştum bir taraflarımdan.
o
<laughs>
şey diyor musun? Ha bunlar yayınlanıyor mu bir de falan. <laughs>
Aa ben konuşuyoruz şöyle muhabbet ediyoruz zannediyordum.
Sağ olsun yayınlanıyor ikimiz ve sanki hani sahnede ikimiz konuşuyoruz ve bizi dinleyen insanlar var, gülen insanlar var.
Evet.
Bazen yazıyorlar ya işte metroda giderken kulaklığım takılı birden gülmeye başlıyorum.
Evet. Doğru. Doğru evet ya çok.
Size katılıyorum ya da üçüncü kişiymişim gibi oluyorum diye. Biz de hep yanımızda hissediyoruz.
Evet. Sağ. Sağ olsunlar.
İyi, iyi ki varlar.
Evet.
Kimse dinlemese biz de konuşamayız.
Evet. Gerçekten iyi ki varlar. Biz gene konuşuruz ya diyormuşum <laughs> şimdi söylediğimiz bir çuval inciri berbat edebiliriz. Biz yine de konuşuruz.
Berbat ederek.
<laughs> Yok yok çok güzel. Evet var mı başka?
Peki. Şu an için yok. E-posta mesajı vardı sanıyorum ama önümüzdeki hafta paylaşayım onu.
Evet ben Instagram'a gelenler de var. Ben onları tabii hiç toparlayamadım doğal olarak. O yüzden o zaman kapatıyoruz.
Olur.
Ha?
Teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için bu haftada. Ne dilerseniz detaylı dileyin ve ne istiyorsanız o olsun. Bütün dilekleriniz gerçekleşsin. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Bizleri tekrar takip edin ne demek ya? Bizleri takip etmeye devam edin. Mesajlarınızdan bizi mahrum bırakmayın. Instagram'da Instagram @organikbeyinlerpodcast Instagram hesabımız.
E-posta atmak isterseniz de organikbeyinlerpodcast@gmail.com, kendi web adresimiz de organikbeyinler.net. Sizleri seviyoruz. Güzel, detaylı, hedef odaklı. Hatta şu <laughs> hani performans değerlendirmelerde hedef belirlerken SMART şablonu vardır yani.
Evet, hatta onunla ilgili bir bölümde çektik değil mi?
Evet, belirli olsun vesaire.
Hedefleri oluştu.
Dolayısıyla da dilekleriniz de gayet net, belirli olsun. Hepsi de güzel olsun. Güzel olanları da gerçekleşsin inşallah.
Amin.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.